Merhaba arkadaşlar, bugün vlog tarzı bir şey çekeceğiz. Bu videoyu anı kalsın diye alıyorum. İleride kullanırım. Nerede olduğumu merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Burası Konsey Kalesi isimli bir yer. Yüce Usta adında beyaz gözlü bir adamın bir kuruluşunun yeri, üyeleri falan var. Biz de burada arkadaşımla burada muhafızız. Günlük görevlerimizi yapıyoruz. Onun dışında pek bir şey yaptığımız yok. Bugün işte anı kalsın diye video çekeceğiz. Bizim bir görevlerimiz var. Bu görevleri uyguluyoruz. Bugün de bu görevleri uygularken video çekeceğiz. İlk görevimiz Brianna isimli bir kız var. Bu kız Yüce Usta'nın kızı. Onu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi gidip onu kontrol edeceğiz. Çünkü görev olarak bunu verdiler. Burada 5 konsey üyesi isimli kişiler yaşıyor. Raksan, Okazor, Kajeros gibi kişiler. Bunların neler yapabildiğini pek bilmiyoruz. Öğrenmek de istemeyiz. Korkuyoruz biraz onlardan. Tamam. Şimdi Brianna'ya bakalım. Dark gelsin. Bakalım Brianna burada mı? İyi, tamam, Brianna uyuyormuş. Tamam, Brianna uyuyor. Brianna uyuyor. Tamam. Bir bakalım uyuyor mu diye. Tam uyuyor. Onu rahatsız etmeyelim. Yoksa bize kızar. Tamam, biz o zaman gidip ikinci görevi yapalım. İkinci görevimiz için şuradan hemen çıkalım 2 dakika. Dark gel. Evet, ikinci göreve gidelim o zaman. İkinci görevimiz arkadaşlar konsey kalesinin etrafını kontrol etmek. Çünkü düşmanlar gelebiliyor, yaratıklar. Kaleyi korumak bizim görevimiz. Buradan dışarı çıkıp hemen kalenin etrafına bakalım. Hem siz kalenin dışını görmüş olursunuz. Kale işte burada. Böyle bir güzel bir kale. Bayağı büyük bir yer. Haşmetli bir kale yani. Burada yaşamak harbi çok güzel. Şöyle kılıcımı alayım. Bir şey çıkarsa karşıma bununla kendimi savunurum. Bakalım. Bakalım. Pek bir şey yok gibi burada. Şu taraflara da bakalım. Bir şey var mı? Tamam. Evet, pek bir şey yok gibi geldi. Biraz şuraya da bakalım. Tamam, içeri dönebiliriz artık. Buralarda kötü bir şey yok. Üçüncü görevimiz için içeri dönelim ama ondan önce diğer muhafızların yemeklerini kontrol etsek iyi olur. Çünkü onları da beslemek bizim görevimiz. Hemen. Evet, şimdi görev yerimde, şimdi diğer görevlerine gidebilirim artık. Yeterince vakit gitmiştir ama bundan önce ben arkadaşıma bakayım o ne yapıyor diye. O en son buradaydı. Şuradan hemen o Kajoros arkadaşlar, bu konsey üyesi, size bahsetmiştim. Bu o konsey üyelerinden biri. Başımı eğmezsem beni cezalandırır. O yüzden şu gitsin, öyle arkadaşıma kontrol edeyim. Bunlardan korkuyorum çünkü bayağı güçlüler. Kötü bir şey yapabilirler. Tamam, okey. Hemen gidelim. Evet, şuradan bakalım bir. Evet arkadaşlar, şimdi yemek konsey alanındayız. Burada Üyeleri koruyoruz. Ha, biri geliyor, biri geliyor, bir üye geliyor. Dostlarım Kacaros. Kacaros geliyor. Kacaros geliyor. Tamam, Kacaros geliyor. Tamam tamam tamam. Hadi git. Bunlar burada nöbet tutuyoruz. Bu aşağısı arkadaşlar konsey alanı isimli bir yere gidiyor. Bizim de amacımız burayı korumak. Üçüncü görev olarak. Tam Kacaros gitti. Şimdi 4 üye kaldı arkadaşlar. 5 üye var konseyde. Ve şimdi 4 kişi kaldı. Tahminlerimce böyleydi. Biri geliyor, biri geliyor. Raksan geliyor. Dostum Raksan geliyor. Bu Raksan dostlarım konseyin yardımcısı gibi bir şey. Yani konsey başkanının yardımcısı gibi bir şey. Gidiyor gidiyor, tam yanımdan geçip gidiyor. Dostlarım bunlar aşırı güçlü efsaneler. Yani görüp görebileceğiniz en güçlü kişiler olabilirler. Tamam. Biri daha geliyor. Kim geliyor? Miskel. Miskel geliyor dostlarım. Miskel geliyor. Bu Miskel dostlarım. Bu da konsey üyesi. Miskel geliyor. Tamam, yanımdan geçip gitsin. Dostlarım Miskel. Miskel, Miskel, Miskel. Hadi git. Çabuk defol git. Gitti. Gidiyor mu? Tam gidiyor. Dostlarım şimdi tahminimce iki konsey üyesi kaldı. Evet, Harkos ve Okazor kaldı dostlarım. Kim geliyor? Okazor geliyor dostlarım. Okazor geliyor dostlarım. Bu Okazor konseyin başkanı, konseyin lideri. Ama no, şimdi hala Okazor'dan sonra Harkos gelecek. Tamam, Okazor da gidiyor. Okazor da gidiyor. Tamam, Okazor da gidiyor. Aslında Harkos'un da gelmesi gerek. Harkos gelecek mi? Harkos sanırım gelmiyor. Okazor gitti mi? Normalde şimdi Harkos'un gelmesi gerekiyordu Okazor'dan önce. Okazor başkan olarak en son geliyordu. Bakayım Okazor orada mı? Okazor gözükmüyor. Tamam, konseyleri hazır toplandıyken ben de şu çok merak ettiğim bir yer vardı, buraya bakacağım dostlarım. Bu odaya sadece üst düzey gardiyanlar gidebiliyor ve konsey üyeleri. Bizim girmemize izin vermiyorlar. Ben de kimse yokken buraya bir bakmak istiyorum. Hemen içeri gireyim. Oo. İksir standları var. <clears throat> Burada su var da bu su gibi ama rengi biraz farklı. <clears throat> Bu su redstone var. Oğlum burada ne yapmışlar? İksir yapıyorlar herhalde. Burada da su gibi bir şey var. Bu su mu acaba? Bu su gibi ama <clears throat> konsey kalesini neden su tutsunlar ki? Su, su, su. Tamam, buraya girmeli miyim? Merak ettim, ne oluyor? Bir dakika, bir ses geldi. Dostlarım bir dakika. Harkos! Harkos durdu. Harkos, Harkos gelme, yaklaşma. Harkos dur. Harkos dur. Harkos. Harkos!